Karşınızda tekrardan geri dönen Hamza. Shadow Rise. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Şimdi destemi... Ses geliyordur inşallah ya güzelce. Tamam. Şimdi sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Sesim geliyor inşallah ya. Neyse. Şimdi destem bu. Köstebek bir etkinlikten almıştım. Gir artık. Sol. Aslında köstebek şuradan açılıyor. on dördüncü arena. Ama ben etkinlikte aldım köstebeği. Şimdi destem bu. Bununla sizlerle birlikte iki maç atıp ya da bir maç domuz dağı olacağız. Evet arkadaşlar. Yorum atın diye örümcek adam maskemi takıyorum. Hadi başlayalım. Dominik Liza. Yeni arenadan birisi geldi. Şimdi Pekka'yı buradan, buradan yolluyorum. Prens'i de. Önlerinden iskelet ordusu. Sonra bir tane de elektro ruh. Bakın çok iyi combo. Bakın. Aldık bile kuleyi hemen. Aldık. Yıktık kuleyi. Evet, bu biraz kolay oldu bu maç. Bu birazcık kolay oldu. Çok az. Şimdi zehri oraya attım. Bir şey atacağını tahmin ettiğim için. Ya üç yüz kırk kaldı. üç yüz kırk. Neyse. <clears throat> Kara Prens atıyorum ve maç bitiyor abi. Hazır mısınız? Attım. Ve maç bitti. Ko- birazcık kolay olmadı mı sizce? Video iki dakika şu an. Birazcık kolay oldu. Ve yeni arena. Domuz Dağı. Geliyorum. Şimdi hangi kartlar açılıyor? Şimdi burada ben avcı kullanacağım arkadaşlar. Ee, başka başka bir şey kullanmam ya. Belki elit barbarlar kullanırım.
Yani. O zaman şunu alıp hemen bir daha bir el daha oynuyoruz arkadaşlar. Video on beş dakika olacak bak. Ben hesapladım. Yani on beş dakikada bitireceğim. Şimdi başlıyoruz. Tamam, isim böyle. üç bin o da. Yine aynı taktik arkadaşlar. Oo, çok kötü oldu bu. Oo, hayır hayır. Arkadaşlar, arkadaşlar ölüyoruz. Arkadaşlar. Hadi. Şöyle tekrar zehri attık. Ya siz ona vurmayın da şu kaleye vurun ya. Neyse. Kara prens atacağım. Ve maç bitecek tekrardan. Ve bitti. Kaç dakika oldu? beş dakikada iki zafer. Çok güzel. Ya sesim geliyor inşallah ya. Şöyle daha iyi gelir de. Merhaba arkadaşlar. Olsun. beş elmas. Güzel. Şunu al almak istiyorum ya. Neyse. Oo, avcı. Neyse başlayalım. Hmm. Rakibimiz iyiye benziyor. Evet, iskelet gelsin artık. Çok güzel. Çok kötü. Hasar bile veremedik. Gerçekten çok kötü. Testereyi attım. Adam da nasıl cellat oluyor ya? Ya haksızlık bu ya.
Nereye gidersen git. Öldür. Çok iyisin. At prensi. Ya. Çok iyi. Yes be! Aldık kuleyi. Üç taş yapamasak bile bu maç bizde. Şimdi bunu böyle alıyorum. Tamam. Ya evrimli cellat atıyor. Ya of. Sen istedin bunu. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Ya. Arkadaşlar. Öl cellat, öl öl. Ben anlamadım ya. Neyse. Şimdi ne yaparsak ya, ne yaparsak. Etkinlik oynayalım. Büyülü yıkım mücadelesi. Ben bir deste ayarlayayım. Şimdi e, bir tane e, şey alıyorum. Bunu. Evrim olduğu için.
Bir tane Valkür alıyorum. Sonra diziyorum abi. Kıvılcım. İksir depolama şeyi nerede? Aa, olsun. Burada al. Ee, ondan sonra bir şey köstebek alıyorum. Ee, bir tane dondurma kartı alıyorum. Bir tane kaldı. Bir tane de öfke alıyorum. Hadi oynayalım. Adamın arenaya bak ya. Ya Allah senin belanı vermeye. Ya biraz kötü test oldu ya. Öl artık, öl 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 öl. Öleceksin mi? Ya yüzüm gözükmüyor. Ne yapabilirdim ki başka? Uf. Çok güzel. Rastgele attım. Evrim gelsin diye. Bu kadar öfke atmıştım senin için. E şimdi buraya çekebiliriz. Japon gelmiş. Hayır. Japon. Öldürmemiz lazım. Aldık. Çok güzel. Ama ben kesin öldüm ya. Valkür attım. Yuh ya. Süper cadı attım. Mega şövalyesi var hala. Attı.
Ya ben var ya, etkinlikte olmasaydık seni var ya yenerdim. Yenerdim. Evire çevire yenerdim. E böyle bir olmaz olsun ya. Ya kursum var zaten. on iki otuz üç. Hadi bakalım. Senden acımı çıkaracağım Marcos Santos. Sen göreceksin oğlum. Gel gel. Babana gel babana. Gel gel. Vur lan. Vur lan Pekka. Vur. Vur. Aldık. Ya kuleyi aldık. Hadi be. Yatır. Yatır şunu. Vur. Hadi. Saldır be. Saldır be şövalye. Saldır be. Kara prens. Saldır. Saldır. Ama ben böyle anlaşmamıştım. Tamam. Gir. Gir. Gir o. Hayır. Pekka feda. Pekka feda. Evet aldık. Aldık net aldık. At şunu şuraya. At şunu şuraya. Çok güzel. Elektro ruh. Vur. Vur aslanım. Vur. Elektro ruh. Vur. Pekka sen de vur. Vur. Öldür aslanım. Vur. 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 Bir tane daha vur. Aldım mı lan? İşte böyle severler adamı. Ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın. Çok iyiyim be. Clash Royale Pro'su. Şimdi böyle, sonra bir daha böyle. Şimdi iskelet ordusu at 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 at. Atabiliyorsan at. Al salak. Yanlış yere attım. Hadi vur Pekka oğlum. Vur. Prens sen de vur. Vur. Saldırın aslanlarım. Hadi aslanlarım. Hadi vur. Vur kır. Vur kır. Vur kır. Vur kır.
Hayır ya. Aldık aldık, bekleyin. Aldık, elektro ruhla aldık. Elektro ruhla aldık. Elektro ruh. Maskeyi çok açmak istiyorum şu an. Havasız kaldı. Bir dakika. Oh. Oh. Jimmy Lakmaci. Şimdi bence bence o daha güzel. Şu iki maç daha kazanırsak arda arda sen de kaçıyoruz. <laughs> Seviniyorum ya böyle ufak çaplı şeyleri. Pekka çok güzel. At Pekka'yı da oğlum şuraya. Zehir zehir gelsin. Attım zehri. Çok kötü. Şu anda da şey var ya. Baksana bu çıktı. Neyse. Ya yüzüm terliyor. Lan! Ölüyor. Saldır. Saldır aslanım haydi. Zehir de attım oraya. Haydi. Lan! Ölüyormuşuz biz orada neyse. Zehir atacağım oraya biraz. Hayır ya. Oha ya. Ben bunları nasıl alacağım? Tam ejderha var. Tamam. Saldır. Vur. Çok kötü kart ya yavru ejderha. Ben böyle oyun istemiyorum. Hadi bir tane kule alsak oyun bitiyor. Allah! Hayır! Kara geceler üzerime bekleyen birçok sözüm var. Beni bekleyen.
Aldık! Aldık! Saldır be! Saldır! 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 Gir! Gir o karambole! Yaparsın! Bir tane hasar alsa yetiyor. Allah! Ya kulemiz! doksan yedi can! Hayır! Öldük ki. Net öldük. Ya. Videoda olmasaydık var ya. Son bir el daha atıyorum, çıkıyorum ondan sonra ya. Sıkıldım ya. Mustafa! Mustafa Karagöz. Söylemiyorum abi. Ne oluyor? Hayır! Yanlış yerden attım. Neyse o, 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 onu alması güzel oldu. Ben bu arada şarkıda yazıyorum arkadaşlar artık. Ya böyle böyle. Ya böyle böyle. O nasıl bir şarkı? Mustafa, Mustafa. Evet. Fatih canlı video. Gir. Hadi. Ya ben ben zaten acıların. Ya iskelet ordusu atacak. Yetişemedim. Ben zaten acıların. Ya sen var ya. Ben zaten acıların. Ya ben senin. Dal lan. Gir lan. Gir lan o karambole.
Ben zaten acıların esiri olmuşum. Ben zaten acıların esiri olmuşum. Hadi köstebek kır. Hey! Loy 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 loy. Aa! Ama alamadık. Hayır. Olamaz. Olamaz. Hayır. Ben zaten acıların esiri olmuşum. Ya ben kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar size çok güzel bir video çıkarmaya çalıştım. İnşallah mutlu olmuşsunuzdur. İzlerken keyif almışsınızdır. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Dın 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 dın. Dın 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 dın.